Yahudilerin kutsal Şubat günü sona ermiş, hemen ardından Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat'ın uçağı Tel Aviv semalarında görünmüştü. Bu anı canlı yayında izleyen Araplar şaşkınlık ve dehşet içindelerdi. İsrail'le kuruluşundan itibaren çok defa savaşmış bir Arap ülkesinin lideri, barış ve kardeşlik temennileri için Yahudilerin ayağına gidiyordu. Mısır'ın İsrail'i tanıması ve iki ülke arasında bir barış anlaşmasıyla sonuçlanan bu sürpriz ziyaret, iki taraf arasında ince işlenmiş, titiz planlanmıştı. Arap dünyası Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat'ın İsrail parlamentosunda yaptığı konuşmayı hayal kırıklığı ve öfkeyle karşılamıştı. Peki bu yakınlaşma nasıl gerçekleşmişti? Gelin hemen öncesinde yaşanan sürece hep birlikte bakalım. Tarihler bin dokuz yüz yetmiş yedi yılını gösterdiğinde düzenlenen seçimleri İsrail tarihinin en yüksek oy oranıyla kazanan Menaham Begin, koltuğa oturur oturmaz Mısır başta olmak üzere komşu ülkelerin liderlerine barış çağrısında bulundu. Bu çağrı Filistin sorununu kafasında kalıcı olarak çözmeyi kafasına koyan Amerika Başkanı Jimmy Carter'ın bölgeyle ilgili planlarına da uygunluk gösteriyordu. Enver Sedat, Kudüs'ü ziyaret etme isteğinden ilk kez Bükreş'teki bir basın toplantısında söz etmişti. Amerika Birleşik Devletleri ile temaslarını sürdürmeye devam eden Sedat, o sıralarda Tunus'ta toplanmak üzere olan Arap Birliği'nin Mısır'ın İsrail'le anlaşmaya varmasını engelleyecek toplu bir karar almalarından endişe ettiği için elini çabuk tutuyordu. dokuz Kasım günü Mısır parlamentosunda bir konuşma yaptı. Sözlerinin sonunda, eğer evlatlarından birinin bile yaralanmasını ya da ölmesini engelleyecekse, İsrail parlamentosuna gitmeye, barışı müzakere etmeye hazır olduğunu söyledi.
وستدهش إسرائيل حينما تسمعني الآن أقول أمامكم أنني مستعد أن أذهب إلى بيتهم، إلى الكنيست ذاته ومناقشتهم.
İşitenleri hayrete düşüren bu açıklamaya İsrail cephesinden, eğer gerçekten gelmek istiyorsa bunu memnuniyetle karşılarız yanıtı geldi. İsrail kabinesi yaptığı toplantının ardından Enver Sedat'a İsrail parlamentosunda konuşma yapması için resmi davet iletilmesi kararı çıktı. Enver Sedat bu sıralarda Suriye'nin başkenti Şam'daydı. Ziyaretinin amacı Suriye Devlet Başkanı Hafız Esed'i İsrail'le müzakerelere başlamaya ikna etmekti. Ancak iki lider arasında anlaşma sağlanamadığı gibi diplomatik temaslar karşılıklı söz düellosuna dönüştü. Sedat'ın yapmayı planladığı Kudüs ziyareti Mısır'daki siyasi havayı da gerginleştirmişti.
Dışişleri Bakanı İsmail Fehmi, Sedat'ın İsrail'le barışma planını protesto için görevinden istifa etti. Kudüs temaslarına Mescid-i Aksa'dan başlayan Enver Sedat, bayram namazını Müslümanlarla birlikte kıldıktan sonra İsrail parlamentosuna geçerek bir konuşma yaptı. Konuşmasında iki halkın artık birlikte ve kardeşçe yaşamasına vurgu yapıyor, Kudüs'e barış için geldiğini söylüyordu. Sedat'ın bu hayali iki yıl sonra Beyaz Saray'ın avlusunda imzalanan kapsamlı bir barış anlaşmasıyla gerçek olacaktı. Ancak imzalanan anlaşmanın doğurduğu öfke dalgası Sedat'ın sonunu hazırlamıştı. altı Ekim bin dokuz yüz seksen bir günü Yom Kipur Savaşı'nda kazanılan zaferin kutlandığı tören alanında protokol alanı otomatik silahla taranmış, aralarında Sedat'ın da bulunduğu on bir kişi Halit el-İslambuli adındaki bir yüzbaşı ve iki arkadaşı tarafından öldürülmüştü. Geçtiğimiz bölümlerde aktardığımız bin dokuz yüz elli bir yılında Ürdün Kralı Abdullah'ın da İsrail'le fazla yakınlaşması sonucu bir Filistinli tarafından öldürüldüğü senaryo otuz yıl sonra tekrar etmişti. Kral Faysal suikastini de ekleyecek olursak mesaj gayet netti. İsrail'le işbirliği de İsrail'e direnmek de aynı sonucu getiriyordu. Bu üç suikast Filistin ve Kudüs davasına taraf olan üç önemli Arap ülkesinin Ürdün, Mısır ve Arabistan'ın Filistin ve Kudüs siyasetini tamamen kilitleyecek ve kendilerinden sonra gelen liderleri net ve kararlı adımlar atmaktan alıkoyacaktı. Enver Sedat'ın öldürülmesinden tam on dört yıl sonra odak noktasında yine Kudüs'ün olduğu bir başka suikast daha gerçekleşecekti. Ancak bu sefer olay, kurban ve katilin kimliği herkesi şaşkına çevirecekti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.